Selamünaleyküm çocuklar. Sizinle güzel bir kart hazırlayacağız bugün. Nelere ihtiyacımız var? Renkli kağıtlara, makas, kalem, yapıştırıcı. Evet. Bir A4 kağıdı ortadan ikiye böldük ve kartımızın ilk kısmını oluşturduk. Ben turuncu üzerine sarı kağıttan yapmayı düşündüm. 5'e 5 boyutunda önce bir kare kestim. Daha sonra 3 santime 3 santim boyutunda ikinci bir kare, 2 santime 2 santim boyutunda farklı bir kare daha, farklı ölçülerde farklı kareler oluşturdum. Şimdi onlara şekiller oluşturmak için üzerine kendi zevkime göre şekiller çizdim ve bunları makasla oradan çıkardım. Açtığımızda bu kağıtlarda farklı farklı desenler oluşacak. Fark ediyorsanız kimisini üçgen olarak katladım, kimisini kare olarak katlıyorum. Yine üzerine kendi içimden geldiği gibi kesikler oluşturuyorum. Her defasında açtığımda sürpriz şekiller oluşacak. Bakın daha minik olanı yapıyorum. Burada tamamen zevk size kalmış. İstediğiniz şekilleri oluşturabilirsiniz ve her defasında karşınıza ne çıkacağınızı sürpriz bir şekilde bekleyebilirsiniz. Evet, minicik bir başka şey. Bunları kartımın üzerine istediğim şekilde bazılarını yarısı ön tarafa yarısı arka tarafa gelecek şekilde yapıştırıyorum. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Dilerseniz farklı birkaç renk de kullanabilirsiniz. Evet, benim kartım hazır. Ben içime notumu da yazıyorum. Özlediğim bir arkadaşıma not yazdım. Güle güle kullanın. Görüşmek üzere.